Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Tam zamanında bir müdahale. Defansın arkasına geçebilir. Bu yüksek kalitede bir pas. Gol oldu. İşte top gidiyor. Güzel bilek hareketleri. Birebir de iyi oynuyor. Birebir de iyi oynuyor. Bu çok üst düzey bir kurtarış. Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Geriye doğru biraz pasif bir pas. Pas verecek alan arıyor. Köşe vuruşu verildi. Ortaya bir ara pası. Tam zamanında bir müdahale. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Orada top için gerçek bir mücadele var. Güzel blok. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor.
Hop. Aa fırsat. Hop. Aa bir fırsat da benden.
Gole gidiyor. Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Tam zamanında bir müdahale. Maçın ilk yarısı tamamlandı. İkinci yarı başlıyor.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Bu çok kaliteli bir durdurma. Güzel bir temizlik. İçeride. Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. Rakipten sıyrıldı. İyi bir ara pası. Oyunu çok güzel okuyor. Kaleci tarafından reddedildi. Oyunu durduran büyük bir müdahale. Kaleciden harika bir öngörü. Nokta atışı pas. Seçeneklerine bakıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci için çok da zor değildi. Topu ceza sahasına sürüyor. Kaleci nispeten rahat durumda. Büyük şans. Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Gol attı. Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Bu bir şans mı? Orta sahanın orta bloğundan serbest vuruş. Gole gidiyor. Oo, iyi kurtarış. Direkten döndü. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor. Güzel bilek hareketleri. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Bu kesin bir faul. Hakemin son uyarısı gibi görünüyor ama hala kart yok. Top out'a çıkıyor. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı. Uzun oynayarak başlatıyor. Kötü bir karar verdi. Güzel bir temizlik. Rakibe serbest vuruş verildi. Bir meydan okuma. Hakemin bir karar vermesi gerekiyor. Serbest vuruşu kullanıyor. Evet, o an bu an.
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor. Bu bir şans mı? İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Kaleciyle göz göze geldi. Gol! Geride olan takım için görev daha da zorlaştı. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
We got the, we got the.